Hem Türk piyasaları hem Amerikan piyasaları için son zamanların belki de en kritik günlerinden geçiyoruz. Peki piyasalarda yön nereye gidecek? Bunları ve daha fazlasını konuşacağımız Diploması Ekonomist'in piyasa yorumu başlıyor. Amerika tarafından başlayalım. Amerika tarafında bu büyük yatırım bankaları neler söylemişler diye bir baktım. Hepsinin ortak söylemi aslında bir düzeltme bekliyorlar, evet. %10, %20 düşebilir diyorlar, evet. Ama piyasada bu alım fırsatı olarak gözükmeli. Piyasanın yönü yukarı diyorlar. Yani bir düzeltme olursa alım fırsatı olarak kullanın yönünde ortak bir söylemleri var. Bu söylemde tabii ki piyasa için aslında olumlu bir söylem. Biliyorsunuz Nisan ayında çok ciddi bir düzeltme yaşanmıştı ve sonrasındaki her yükselişte büyük fonlar buna satış fırsatı demişti. Daha da kötü olacak her şey demişlerdi. Ancak bireysel yatırımcılar almıştı ve piyasa bugünlere kadar yeni rekorlar kıra kıra geldi. O zamandan beri piyasa bir düzeltme bekliyor ve sürekli bir düzeltme olacak dendikçe, %10, %20 yeniden düşebilir dendikçe de aslında yatırımcıların psikolojisi daha sağlamlaştı. İnsanlar, Amerika borsasına para yatıran insanlar artık bir %10 düzeltme olursa buna zaten yatırım fırsatı olarak bakıyorlar, ekleme fırsatı olarak bakıyorlar ve buna şaşırmayacaklar. Bundan dolayı da %3, %5'lik geri çekilmelerde piyasa hemen alıcı buluyor ve eski yerine doğru geri geliyor. Peki bugüne baktığımızda durum farklı mı, daha mı kötü dersek aslında işte bugün çok kritik bir gün. Eğer bugün piyasa hacimsiz olsa da, hafif negatif olsa da böyle yataya yakın negatif ya da hafif pozitif kapatırsa çok çok iyi bir haber olacak. Çünkü dün satışlarla beraber birçok kötü haber fiyatlanmış oldu. Bir kere istihdam verilerinde gene işsizlikte sıkıntılar gözüktü. İşte Amerika'da hava yollarında büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Hükümetin kapanması daha da sürecek, anlaşamayacaklar kafasına geldi insanlar. Ve bunlar da eğer bugün daha fazla düşüş olmazsa dün biz bunu fiyatladık diyeceğiz. Ardından da hafta sonu ya da bir sonraki hafta eğer hükümet açılırsa beklenmeyen pozitif bir haber etkisi yaratacak ve yükselecektir. Eğer bu sıralarda mesela piyasa hiç düşmeseydi, biliyorsunuz hükümet kapandığından beri çok da düşmedi. Hatta yeni rekorlar kırdık. Ve bu böyle devam etseydi, hükümet açıldığı zamanda da piyasa bunu gerçekleşeni sat olarak görürdü ve iyi haber geldikten sonra satışlar görebilirdik. Ama şu en son günlerdeki düşüşler eğer hükümet açılırsa çok ciddi yukarıya hareket yapabileceğimizi gösteriyor. Onun yanında ana hikayede faiz indirimleri var. Bu çok çok kuvvetli bir unsur. Likidite de artacak. Şu anda parasal sıkılaştırma bitiyor. Aralık ayındaki indirimle beraber parasal sıkılaştırma resmi olarak bitecek. Sonraki yıllarda Amerika'nın 17 trilyon dolar borçlanması söz konusu, borç yenilemesi söz konusu ve şu anki tahvil faizlerinden bunu yapmak istemiyorlar. Bunu mutlaka düşürmek isteyeceklerdir. 2026'nın ilk çeyreğinde genişlemeye gidebilirler. Daha fazla faiz indirimi yapabilirler. Ve piyasa bundan dolayı çok çok sert yükselişler yapabilir. Şu ana da FOMO diyenler var. Ama asıl FOMO'nun, asıl kaçırma korkusuyla alım yapmanın çok dik açılı yükselişlerin gelecek sene bu Fed'in parasal genişlemesiyle göreceğimizi düşünüyorum. Oradaki artık risk unsuru da şu. Fed'in parasal genişlemesi tahvil faizlerini düşürmeye yetmezse, likidite sorununu çözemezlerse o zaman bu borcu yenilemek için, tahvil faizlerini aşağıya çekmek için başka bir yöntem daha var. O da resesyon. Eğer Amerika'da resesyon olursa tahvil faizleri aşırı derecede düşer. Amerika'da borcunu çok ucuz fiyatlardan yeniler. Sonra piyasayı parayı salar, yeniden toparlar. Ama bunlar çok uzun zaman sonra, aylar sonra konuşmamız gereken şeyler. Günlük olarak aktif yatırımda günlük olarak takip edeceğiz. Bunları değerlendireceğiz. Bu sonrasındaki bir projeksiyonu yansıtmak istedim size. O zamana kadar bir şeyler değişebilir ama şu andaki senaryo bu olarak gözüküyor. Yani S&P 500'de, Nasdaq'ta eğer bu hafta sonu ya da diğer hafta hükümet açılacak olursa boğa sezonunun, rally'nin, yükselişin devam etmesini beklerim. Kendi pozisyonlarımı tutmaya devam ediyorum. Herhangi bir şekilde eksiltme, kar alma ya da nakde geçme yapmış değilim. Altın gümüşe gelelim. Altın gümüşte çalkantı devam ediyor. Konsolidasyon toparlanma dönemi devam ediyor. Bu bir süre daha devam edebilir ve demin bahsettiğimiz bu Fed'in parasal sıkılaştırması bittikten sonra parasal genişlemeye geçme evresi var ya. İşte o zaman altında gümüşte de yeniden yükselişler görebiliriz. Ama bazılarının dediği gibi altının 10.000 dolarlara, 15.000 dolarlara gitmesinin ben söz konusu olacağını düşünmüyorum. Şimdi kripto paralara gelelim. Kripto paralar dayak yemeye devam ediyorlar. Ancak önümüzdeki günlerde likidite artacak ve Nasdaq Bitcoin korelasyonu da çok yüksek. Aynı anda hareket ediyorlar yani. Nasdaq'ın da yükselmesini bekliyorsak Bitcoin'in de yükselmesini bekleyebiliriz. Ve yıl sonuna doğru da 140 bin doların iyi bir hedef olduğunu düşünüyorum Bitcoin için. 140 bin dolarlara rahatlıkla gidebileceğini düşünüyorum. Ancak bu demek mi ki gidelim Bitcoin alalım, bu fiyatlar fırsat mı derseniz, kripto para piyasası benim fazla portföyümde yer vermek istemediğim, fazla ağırlığımı artırmak istemediğim bir piyasa. Onun yerine Nasdaq'ta değerlendirmeyi tercih ediyorum. Ama tabii ki onun da kendi avantajları var kripto para piyasasının. Borsa İstanbul'a gelelim. Borsa İstanbul'da da aşırı kritik bir gündeyiz. Hem Cuma günü hem de bazı yetkililer gene saçma sapan konuştular. Ama önemli değil. Zaten Borsa İstanbul'da şu anda işlem yapıyorsanız temele bakmıyor olmanız lazım. Çünkü temele baksanız zaten işlem yapmazsınız. Ekonomisi kötü, şirketlerin durumu kötü, işlem yapılmaz, bitti.
Şu anda işlem yapanlar tekniğe bakıyorlar. Tekniğe baktığımızda hala daha yakın hareketli ortalamaları aşağı yönlü kırmış değil. O yüzden tutmaya devam edebiliriz. Bugün çok kritik. Bugünü de atlatırsak, çünkü cuma normalde de satışlar olur. Bugün de ciddi bir satış baskısı var. Sürekli o hareketli ortalamalar çevresinde devam ediyorlar. Eğer bugünü atlatırsak gelecek hafta belki daha güzel ivmeler yakalayabiliriz. Ama bu dediğim şeyler yatırım için değil, spekülasyon yapmak için, kısa vadeli al-sat işlemleri için geçerli şeyler. Piyasa yorumum bu şekildeydi. Özetleyecek olursak S&P 500, Nasdaq'ta ana yön yukarı olmaya devam ediyor. Altın, gümüşte hala daha alım için bir fırsat gözükmüyor. Kripto paralarda ise beklemeye devam etmek lazım ama sonrasında güzellikler olabilir. Borsa İstanbul bugün çok kritik. Eğer orada işlem yapıyorsanız çok yakından hareketli ortalamaları takip etmeniz lazım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, bol kazançlar.